Arıyorlar. Bu kapakları dönüştürebilecek, eritecek, yeniden ekonomiye kazandırabilecek ve buna karşılık tekerlekli sandalye verebilecek şirket arıyorlar. Omurilik Felçleri Derneği yeni şirketler aramaktalar. Bu kampanyanın da devam etmesi gerekiyor. Türkiye'nin en büyük sivil kampanyası. Efendim e, LÖSEV zaten biliyorsunuz, ayrıca anlatmama gerek yok. LÖSEV her zaman güler yüzlü bir şekilde löseminin tedavi edilebilen ama pahalı bir tedavi sürecine sahip, pahalı ve uzun bir tedavi sürecine sahip bir hastalık olduğunu söyler. Ve ülkemizdeki lösemili çocukların yardımına koşmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla LÖSEV'in arkasında olmak önemli. Peki hastaneye götürecek kadar parası yoksa ailenin cebinde, çocuğunu hastaneye götürecek kadar parası yoksa, işte o durumda da bizim devreye girmemiz gerekiyor. Size göstermemiz gerekiyor. Çok tatlı bir kız çocuğu göreceksiniz şimdi. altı yaşında e, Damla e, ve lösemi. Daha önce de başka rahatsızlıklar geçirmiş Damla e, ve Kastamonu'da ailesi evin içinde hapsolmuş durumda yoksulluktan. Onu hastaneye götüremediklerini söylüyorlar. Damla şimdi bize anlatacak, annesi de.
Muayenen nasıl gidiyor?
İyi.
İyileşecek misin?
Evet.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun sen?
Öğretmen.
Niçin öğretmen olmak istiyorsun?
Doktorluk daha zor.
Doktorluğun zor olduğunu biliyor Damla, öğretmen olmak istiyor ama doktora da hasret günlerdir.
Altı senedir rahatsız. Sürekli doktora gelip gidiyorduk. Damla'nın tedavisi yarım kaldı işte bu hasta lösemi olduğu için altı ay önce oldu. Önce bir rahatsızlığı yoktu. Lösemi yani olduğunu bilmiyorduk. Biz rahatsızlanınca Damla'nın tedavisi yarım kaldı. Kataya götürüyorduk devamlı sürekli. Altı ayda bir, iki ayda bir. Şimdi götüremiyoruz.
Götüremiyorlar. Kastamonu'nun Keremli köyünde bu evde kaldılar.
İşte ne söyleyeyim yani? İşte çocuğum böyle oldu.